Merhaba arkadaşlar. Biz de dünyamızda yaşanan bu olumsuz etkiden ve koronavirüs dalgasından hepimiz etkilendik. Üzücü olarak belirtiyorum ki biz Başakşehir bölgemizde kendimiz, kendi imkanlarımızla buna bir tedbir uygulamaya çalıştık. Bütün personellerimizi Tam Nokta Başakşehir ekibi olarak 18 kişi, Tur Yapmayı Daha ekibimiz olarak 6 kişi tamamen evlerinde home office olarak çalışma imkanlarını sağladık. Herkesi evine izinli olarak gönderdik. Ama izinli derken evlerinde insanlarımız, personellerimiz, gayrimenkul danışmanlarımız her türlü özveriyi gösterip evlerinden sizlere home office olarak çalışıyorlar. Gerek sosyal medya platformunda, gerekirse ilan platformunda, cep telefonlarında, maillerden her an bize ulaşabilirsiniz. Bize ulaştığınız takdirde eğer ihtiyaçlarınız doğrultusunda yine hizmetlerimizi size sonsuz sunacağız. Eğer bir yeri göstermek, bir yerde sunum yapmak gereği duyulduğu takdirde eğer bizim herhangi bir danışmanımızdan destek istediğinizde gayrimenkul danışmanımız evinizden çıkacak, sizle buluşma noktasına gelecek. Tabii ki kurallara uyarak 1 metre mesafemiz ve eldivenimiz, koruyucu maskelerimizle sizlere en iyi hizmeti vermeye çalışacağız. Başakşehir'deki tüm meslektaşlarımın katılımı ile bir proje başlatmak istiyoruz. Az sonra size de göstereceğimiz otobüslerimizle, gayrimenkul danışmanlığımızı ve meslektaşlarımızın desteğiyle 65 yaş üstü çok çok sevdiğimiz vatandaşlarımızın koruma altında kalmaları için evlerindeki tüm ihtiyaçlarını gidermek adına biz de bir sosyal sorumluluk projesi başlatıyoruz. Az önce de bahsetmiş olduğum, mevcut görmüş olduğumuz otobüsümüz izle. Başakşehir bölge sınırları içerisindeki bütün 65 yaş üstü abilerimizi, amcalarımızı evlerinde tüm ihtiyaçlarını giderilmek adına bütün personelimize emrinizdeyiz. Bütün personelimiz size bir telefon kadar uzak. Herhangi bir ihtiyacınızda ekmeğiniz, suyunuz, şekeriniz, ununuz eksildiğinde lütfen bize altta belirtilen telefondan ulaşın. O telefonlar neticesinde en yakın zamanda size ihtiyaçlarınızı giderilmiş ve evinize kadar ulaşmış olacağız. Bütün gayrimenkul danışmanlarımız ve bölgedeki meslektaşlarım bu konuda size gereken desteği verecektir. Bu sosyal sorumluluk projemizde 65 yaş üstü tüm büyüklerimize elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tabii ki bu konuda artık şöyle bir sürecimiz de var. Bu da bir gerçek. Bu ekonomik, olumsuz ekonomik dalgalanmalardan hepimiz etkileneceğiz. Biz çok yoğun çalışmalar olduğu dönemlerde ekonomiye can suyu verebilmek için bütün meslektaşlarımız, bütün gayrimenkul danışmanlarımız, yabancı yatırımcılara hizmet verebilmek adına çok yoğun bir tempoyla çalıştılar ve ekonomiye can suyu vermeye adapte oldular ve bunu başardılar. Şimdi ne yapmak lazım?
Artık emlak odaları, artık esnaf sanatkarlar odaları ve devletimizin işbirliğiyle bize de sahip çıkma zamanı geldi diye düşünüyorum. Artık biz tellalli olarak anılmak istemiyoruz. Biz artık profesyonel gayrimenkul danışmanları, profesyonel emlak ofisi sahipleri olarak anılmak istiyoruz. Ve devletimizin artık elini elimizin üzerine koyma vakti geldi diye düşünüyoruz. Biz hazırız. Her şeyde yanınızda olacağız. Çalışmalarımızı sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu devlet hepimizin hiçbir şekilde sekteye vurulmaması için devletimizin de bize müsaade ettiği doğrultuda her türlü çalışmalarımızı evimizden de olsa her türlü sürdüreceğiz. Çok teşekkür ederim.